on beş mi atmam gerekiyor ya? Bu nedir ya? Bu vicdansızlık bu ya. yirmide on beş. Heh, gir. Güzel. Helal. Bu sefer aldık herhalde değil mi? Mitchell. Kafanı popoma soktun. Oha, yirmide on dokuz attık lan. Biz kavradık bu işi. Detroit Pistons Utah karşılaşması başlıyor. Yine de dikkat etmemiz gereken bir takıma karşı oynayacağız. Ama Doğu'nun en kötü takımı. on dört galibiyet, elli mağlubiyetle oynuyorlar. Biz de kırk dört galibiyet, on dokuz mağlubiyetle oynuyoruz. Batı'nın birincisiyiz. Vay, Batı'nın birincisi olmuşuz. Pekala, haydi bakalım. Güzel maç olsun. Deplasmandayız. Hangi formayla oynayalım bugün? Bugün de deplasmanda mavi formamızla oynayalım. Hadi bakalım. Umarım keyifli ve güzel bir müsabaka olur. Burak son zamanlarda şut yüzdesini bir hayli yükseltti. Detroit taraftarları da yavaş yavaş tribünleri dolduruyorlar. Batı'nın birincisi Doğu'nun sonuncusuna karşı enteresan bir maç olacak. İstatistikler yalan söylemezse eğer bu maçı çok farklı bir şekilde kazanmak zorundayız. Ama tabii ki Detroit için de bu bir fırsat. Bakın, Batı'nın en iyi takımına karşı mücadele ediyoruz. Bugün kendimizi göstermezsek başka ne zaman göstereceğiz? Taraftarımızı ne zaman mutlu edeceğiz şeklinde bir motive konuşmaları olabilir kendi aralarında. Bugün de bizim bir hedefimiz var. on beş asist yapmak. Öyle ya da böyle bir yerden bir açık bulursak yapıştıracağız abi.
A game of player development, if you've got a young team that's effectively out of the playoffs, do you scale back minutes for vets, even if they're playing well?
üç maç arka arkaya on beş, on beş asist yapmamız gerekiyor. Hadi maç hava atışıyla başladı.
Well, B A, yes.
İlk hücum Derrick Rose'la Detroit Pistons'ın.
I think you, you try to scale back the minutes a bit to give these young players an opportunity to get better.
Vay Derrick Rose. Blake Griffin Gobert eşleşmesi var bugün dört numarada.
Really, you're preparing for next season when you are out of the playoffs.
Çok iyi. Hayır, kötü başladık.
So, yeah,
Bu tarz maçlarda da hesaba katmadığınız işte faul sıkıntıları devreye girebiliyor. Derrick Rose ikinci servis atışını kaçırdı.
prepare for the upcoming season down the road. But definitely the vets, even if they're playing.
Hadi Burak. İçeriye hareketlensinler, ben şey yapayım.
It's inspiring. I mean, he's someone that just universally is loved by the fans of the game.
Pas atayım. Favors. Geldi. Evet, alley-oop. Çok güzel.
And he lobs it up to the rim. Favors misses.
Ay! Hem asist gitti hem de alley-oop görevimiz var.
The Pistons on offense.
üç tane alley-oop yaparsak ya da alley-oop bitirirsek V C gelecek.
Rose, the pass to Plumlee. Rose outside.
Bu da kaçtı. Kötü başladık.
Bir faul, bir de asistimiz gitti.
Pass to Griffin.
Blake Griffin.
Back to Rose. Four three.
Rose, bu sefer yine iyi savunma yaptık. Rebound Gobert'in.
Doesn't go for him.
Hadi bakalım.
And it's Utah the
Large part to their work on the glass.
Bir üçlük seti deneyelim. Mitchell yine seti bozdu Mitchell.
Controlling the flow of second chance opportunities is something they'll try to replicate tonight.
Mitchell seti bozdu. İnisiyatif aldı ve gönderdi, başarısız. bir sıfır Detroit Pistons üstünlüğü var.
Here's the Pistons with the ball.
Enteresan bir skor. Derrick Rose perde geldi. Çıktık, çıkmaya çalıştık perdeden. Rose, elimi kaldırdım ama başarılı.
From the high post. Yes, on the jump.
Yeah, they need to string together some shots to have any kind of chance.
Çok kalabalık ya. Evet, açılın. Çok güzel.
To the inside.
Ay!
And it's stolen by Plumlee.
Ay! Ya of ya! Abi kabus gibi bir başlangıç beyler.
Here's Griffin. Nice start for him.
Aşırı kötü bir başlangıç oldu. İşte böyle maçlarda da bazen her şey tersine dönebiliyor.
Pass to Favors.
Köşeye gidiyorum.
And the first quarter of action, two minutes in.
Burak üçlüyü gönderdi.
Offensive rebound.
Üçlük de kaçtı Gobert.
And he got the whistle.
Yaptığımız hiçbir şey olumlu olmadı şu ana kadar. Ne savunmamız, ne alley-oop'umuz, ne şutumuz, ne pasımız.
Swish.
Arkadaşlar on beş asist yapacağım diye oynayınca da olmuyor ya. Vallahi olmuyor bak. Ben on beş asist yapmaya oynamayacağım. Ben oyunumu oynayacağım. Hadi bakalım.
And that's good as he hits both.
Blake Griffin. Gobert savunuyor.
Driving inside.
Düşür elinden Burak. Harika savunma.
Pass to Rose. Oh, from deep.
Bıraktık Derrick Rose'u. Derrick Rose içinden çıktı.
And it's Gobert with a rebound.
Hadi çocuklar. Hadi Mitchell.
The Jazz have gone oh for three from the floor to begin this one.
Tekrar. Şurası boş gibi. Girdik sanki. Girdik gibi. Basket faul.
And it goes as the official calls the foul.
Derrick Rose basket faul.
I got this. No problem.
Allah Allah.
And it's tied up with that one.
Allah Allah. Çok uzun bir aradan sonra altmış altıyı gördüm.
First quarter of ball, almost two and a half minutes in.
beş beş. Biraz daha dikkat etmemiz lazım. Bu maçın antrenmanında köşeden yirmide on dokuz üçlük attık.
Now here's Wright. We saw him with eleven points in his last game.
Bu maçta görebileceğiz mi bakalım onları.
And the whistle blows. It's gonna be on Derrick Favors.
Faulsüz beyler, faulsüz. Çok erken fauller, altı beş gerideyiz.
That's also good. So he hits both free for two from outside.
Ne yapalım? Evet, bir shake oynayalım. Erken almam lazım ya. Onu bulmak için çok sayfa atlıyorum.
Outside Mitchell.
Hadi Gobert. Yürü yürü yürü. Gözüm sende. Çok güzel.
To the middle. Here's Gobert.
Çok güzel. İyi geçti. İyi geçti.
Lays it up and banks.
yedi yedi ilk asistimiz oldu.
And length, he's so tough to stop from there.
üç sayı, bir asist. Blake Griffin içeriye girdi.
It's Griffin with the drive.
Çok güzel savunma, faulsüz.
Shots blocked.
Yürü. Yürü oğlum hemen. Potaya doğru yönel.
Outside Mitchell.
Evet Mitchell köşedeyim.
Out to the wing.
Burak nefes aldı.
Lets it go from deep.
Erken bıraktık. Erken bıraktık.
Detroit with a rebound.
Eminim erken bıraktık.
Last game matched up with the Thunder.
Geç değil değil mi?
Tough loss there.
Harika, harikaydı boşluğumuz ya.
Offensively, it was never their night. The issues they suffered were pretty clear.
Bak erken bırakmışız. Bogdanovic de kaçırdı. Dur bakayım dur. Bir sakin beyler. Bir sakin. Yürü oğlum. At şunu.
Down low.
Harika pas.
Tries yet again. No good. Now the Pistons take it the other way.
Ay, bugün işler yolunda gitmiyor arkadaşlar. Biz böyle sırtımızla kafamızla top çalamayacağız mı? Çok güzel savunma, blok bastık.
Got a piece of it.
Ben bastım.
He's not using Bogdanovich.
Dur bakayım. Bogdanovic rebound'u aldı. Dokunmuyorum.
Get his shots to drop.
Bogdanovic, Azubuike alley-oop denemesi başarısız.
And the lob disrupted. Not to be.
Batı'nın birincisi gibi değiliz beyler. Kendinize gelin.
Here's Bey. His nightly numbers respectable, putting up ten points a game.
Bu takım nasıl Batı'nın birincisi? Wright. Üçlük. Burak eline düştü.
Now here's Wright, defended by Bogdanovich.
İnanılmaz. Mitchell koştu. Mitchell al bakayım.
On the wing, Mitchell.
Bekle, bekle, bekle. Çok güzel.
To the paint.
Azubuike!
Azubuike's shot is good.
Siz oynayın beyler.
<laughs>
Oynayın. Vallahi memnun olurum.
That's great court awareness.
üçte sıfır.
Now Wright, checked by Mitchell.
Geçen maç altıda altı başladık. Bugün üçte sıfır.
Here's Rose. Hey, expanding his range.
Rebound. Lan ben, ben almıştım o reboundu.
Rebound, Utah.
Yürü Mitchell.
Gobert's got five rebounds tonight.
Yürü Mitchell.
Pass to Mitchell.
Yürü potaya. Evet be. Evet be.
And the officials whistle a foul.
Helal be. on bir dokuz. Çok riskli paslar ha bunlar. Mitchell orada içeriye koştururken mesela üçgene basılı kalıyorsunuz. Mitchell içeri koşmaya başlıyor. Ee, belirli bir süre içerisinde bırakmazsanız kendi kendine atıyor pası. Eğer üçgeni bırakırsanız zaten direkt pası atıyor. Ama o esnada Mitchell savunma oyuncusunun arkasına koşarken senin pası rakip oyuncuya yollaman çok olası.
And that one misses.
Çok çok olası. Yani çok büyük bir top kaybına sebep olabilir.
The Pistons trailing. Rose outside.
İyi savunma.
The teardrop, and Gobert with a block.
Harika savunma. Bir blok daha geldi Burak'tan.
A rangy defender with great defensive timing.
Burak'tan bence. Gobert'ten mi? Pekala.
I mean, why do you think they call Gobert the Stifle Tower?
İçeri geçelim mi artık? Bir boşluk var gibi sanki. Zorluyoruz. Hayvan gibi savundu bizi.
Guarded by Rose.
Tut Mitchell. Bekle, perdeye geliyorum.
Outside Mitchell.
Mitchell gerideyim.
Down to five on the shot clock.
Zor şut deneyeceğim. üç saniye. Çok çok zor.
That one off the back iron and out.
Maalesef bugün şut yüzdemizi bozuyoruz.
I thought that one was gonna go down. The mid-range jumpers, oh, man, that's usually a bunny with the D playing soft like that.
Derrick Rose. Kim benim abi? Abi o niye benim ya?
Here's Bey. And that missed.
Tamam.
Don't be nervous, bro. Don't be nervous.
Bir önceki maçtan bu ya zorluğa göre mi oynuyoruz ya? Takımların zorluğuna göre. on bir on. Baksana iki takım da on beş sayı, sayı atıp ilk çeyreği bitirecek. Bakalım ne olacak? otuz iki yirmi bir. Oha. on bir sayı farklı öndeyiz. Biz nerede bir önceki maçın ilk çeyrek performansı?
All right, for those just joining us, we're almost two and a half minutes into the second.
Nerede bu maçın ilk çeyrek performansı?
From deep, Rose fires in the triple.
Derrick Rose. Ooo.
Rose. And Derrick Rose said he feels he's making history with all that he...
Üçlüyü olmadan denemeye devam ediyor. Yani çok üst düzey olmadan.
I mean, what he went through, it was hard.
Evet, ben de bir üçlük artık artık bir üçlük atmam lazım arkadaşlar.
Of course, he said, I quit a couple times, but I never gave up.
Mitchell tut. Sakın seti bozma. Bekle, bozma. Bekle. Bekle bekle bekle.
You have to admire his resiliency, and now that is being rewarded.
Burak nefes aldık.
So the Utah five right now.
Gönderdik.
Mitchell and Bogdanovich are out there on the wings.
Nihayet be. İnşallah köşeye yazılmıştır. Corner'a yazılmıştır o.
Derrick Favors out there with Rudy.
Altıncı sayımız.
Just fun.
İlk üçlüğümüz yüzde yirmi ile oynuyoruz.
These teams are trading threes back and forth.
beşte bir ile oynuyoruz.
But these
Blake Griffin, Derrick Favors savunuyor. Düşür elinden Burak, harikasın oğlum.
Ooh, poked away.
Al şu topu. Çok güzel be. Yürü Mitchell. Atamam Mitchell'a. Bogdanovic köşede.
Outside Bogdanovich.
Bogdanovic dünyanın en kötü şut tercihi.
Here's Griffin.
sekiz saniye.
Got it. Good job in the low post.
Fark yedi.
Griffin. Once Griffin gets established, he's comfortable shooting the ball.
Bir kere daha şu seti deniyorum. Mitchell bozma seti. Yalvarıyorum bozma.
Now here's Mitchell.
Yalvarıyorum bozma. Şu ana kadar her şey başarılı. Evet, burada bekliyoruz. Köşeye çıktık. Bozma. Bozma, bozma, bozma. Evet. Burak nefes aldı.
All alone.
Biraz geç. Çok güzel.
And he hits the jumper.
Çok az geç ama.
Give.
Çıktım buradan geri. Mitchell.
Clock at six.
Burak. Çok uzak ya. Abi niye bu kadar uzak?
Rose grabs the board.
It's never easy from that distance, but we see him drill those in shoot-around all the time.
Oradan nasıl durdurmamız gerektiğini daha bilmiyoruz barsız. Mesela köşede olsaydım, her zaman üçlük çektiğim yerde olsaydım o durdurmayla excellent girerdi ama orada biraz daha kalmak gerekiyor.
Yeah, and I have too, which is why they're okay with it. I'm sure if he gets that kind of look again, he's gonna let it fly again. Utah's gone two of six from distance here in the second quarter.
Basılı kalmak gerekiyor. Çok güzel bir alley-oop pozisyonu.
Oh, down the alley!
Gobert! Burak işbirliği.
And Gobert with the stop.
kırk bir otuz. Geçen maç on birde sekiz üçlük atan Burak bu maç yüzde on yedi ile oynuyor. Ama yükselecek, görürsünüz. yüzde kırka kadar çıkaracağım onu ben birazdan. İlk şutun yeşil girmesi çok önemli Green Mansion devamlılığı için.
Right side. Going inside.
Çok güzel çıktık önüne ama Derrick Rose bomboş kaldı.
Out to Rose. He tries for three.
Rose kaçırdı.
And it's Gobert with a rebound.
Çıkıyoruz. Gobert yanıyor. Hadi Mitchell. Mitchell sana atsam dert, atmasam dert.
Gobert's got fourteen. Yep, fourteen rebounds for him tonight.
Ben en iyisi şuradan içeri gireyim. Derrick Rose'u da bir harcayayım şöyle.
Oh!
kırk üç otuz. on üç sayılık fark.
Wow!
Once.
üç dakika on dokuz saniye var.
Talk about what it feels like to be mentioned with those guys.
Bravo beyler, fark on dörde çıktı.
Wow. B A, I, I really didn't know that, so <laughs> thank you for telling me.
Hayes tutmamız gereken oyuncu.
Uh, that, that is rarefied air to be in the same category and mentioned in the same breath as the great Wilt Chamberlain.
Oo, harika pas gerçekten. Niang uyuyorsun. Heh, Niang oyunda mı? İzleyin arkadaşlar. Bakın şimdi üçlüye bakın.
And in nineteen ninety-nine, uh, I just felt like I needed to get better to try to help my team become a championship quality team.
Göster kendini. Bunu bir sen yapıyorsun ya. Vallahi billahi sen yapıyorsun Niang. Yürü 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 yürü. Perdeler geldi. Hadi eline sağlık.
And to look back on that over twenty years later and to know that from an individual standpoint, I was producing, uh, alongside some
İşte bu kadar. Süper. Gobert! Niang de atamadı beyler.
His teammates respect him.
Bey mi?
The hustle, the energy.
Okafor. Gobert arkasında.
Okafor.
Faulsüz.
Shot block.
Çok güzel.
And Gobert with a block.
Ay.
And he gets it back.
Gobert'in bloğu. Al artık şu hücum rebound.
And he's able to get it back. Packed. And
Adamı iki kere durdurdun. İki kere hücum reboundu aldı. Sonra basket faul yaptın.
always painful. Have to make the effort to box out.
Yeah, that's what's frustrating because you did.
Fark on bir.
Into the lane.
Süper savunma Burak. Harika. Rebound da benim.
He can't get it to go.
kırk altı otuz yedi. Bakalım. kırk sekiz otuz yedi. Benim dediğim gibi bir maç olacak böyle. doksan seksen sekiz, doksan seksen yedi. Yani takımı oynatmaya çalıştığımız her maç çok kötü skor üretiyoruz. Çünkü hiç atamıyorlar. Burak'ın performansı hiç fena değil bence. on sayı, üç asist, üç rebound. Bir top çalma. İlk yarıya göre. Yani kendi standartlarımızın altında ama bu skora göre, bu düşük skora göre gayet iyi. İstatistiklerimizi en azından sezon ortalamamıza çıkaralım yavaş yavaş. Yeter abi. Bak Bogdanovic'le oynadık, bilmem neyle oynadık. Niang'la iki kere onu denedik. Clarkson'la denedik. Olmuyor abi, olmuyor. Vallahi kasmaya gerek yok. Olmuyorsa olmuyor.
Blake Griffin out there with Mason Plumlee.
Hemen şu Derrick Rose'u yemeye çalışalım bir bakalım şöyle köşeden.
Then it's DeLon Wright. Then there's Derrick Rose.
That's the group for Detroit right now.
Evet. Ay, bu smaç da mı kaçtı? Neyse, rebound benim.
Outside for Mitchell.
Gel Favors.
Stand-up comedy, helping out writing T V and movie scripts, and his entertainment career will continue even after he's done playing.
Gel, evet doğru yerden geldin. Nihayet doğru yerden geldin. Tabii ben onları çevirebiliyorum ama.
Offensive rebound, right wing.
Atma abi, atma atma. Atma, Burak atsın. Burak'tan bir excellent daha.
Gets the three ball to go.
elli bir otuz dokuz.
thirteen points in the
Gel Bojan Bogdanovic.
The assets they received have helped them reach further.
Diğer taraftan çıktım. Bogdanovic.
Laid it in with a nice touch off the window.
Bu seti Bogdanovic üzerinden oynamaya çalışıyorum ya.
And just totally relentless, only increasing the intensity level.
Mesela Bogdanovic'e pick and fade oynuyorum. Üçlükte yalnız kalsın diye.
And that's what you love about him.
İçeri girince smaç basmak istemiyorum ya.
He shows no mercy, even with a comfortable lead.
Çünkü çok güzel savunma Burak.
There's the triple.
Yürü, yürü çıktım yürü.
The rebound by the Jazz.
Hadi potayı kıralım. Yürü Burak.
Bogdanovich has got five rebounds tonight. I don't know if it's been the main factor, but his off night is definitely
Ya böyle geç top alış olur mu ya Burak?
By a strong finish.
Hızımızı nasıl kestik?
perfect example of how to run the break the right way and get a great look.
elli beş kırk. Müthiş bir smaçla bitecekken az kalsın blok yiyorduk. Bir top kaybı daha. Evet, bir top çalma daha Burak'tan.
They swipe it.
Yürü Mitchell. Yürü Mitchell.
Guarded by Rose.
Köşeye. Bogdanovic bekle.
Fires for three.
Attın mı?
And again, it's Utah with a three.
Allah Allah! Allah Allah! Ona birlik serimiz var.
Their ball movement on this run has been tremendous.
bir dakika kırk sekiz saniyede.
It's led to a lot of good, clean, open looks.
Fark bir an... Ya Burak niye bunlara zıplamaya başladı böyle?
Over to the left wing. Hey, good.
Who is the best in the mid-range in today's game is Kawhi Leonard.
Sinirim bozuldu. beş top kaybı oldu ya.
He can go get a bucket, elevate, use his size, his strength, his touch, and he really excels in that area.
Bu nedir arkadaş ya?
Pass to Rose.
Çıkamıyorum. Çok sıkıştım. Burak iyi kapattın.
Over to the wing. Six to shoot.
on beş saniye. Blake Griffin.
And there's the lob. Lays it in off the pretty lob.
Oo, yapmayın beyler, izlediniz.
I mean, he's a terrific decision maker in the pick and roll.
Fark on dört. yedi dakika otuz beş saniye.
Nice interior defense. Can't give him any space inside or he'll burn you.
Ah! Köşede adam boş. Fırçaladı hoca beni.
Rose outside.
Tamam. Çıktım boyalı alandan. Diğer tarafa gidiyor adamım. Orayı kovaladım. Top aldırmadım bir türlü. Aldırmadım. Tamam. Burada topu aldırmamak bütün hücumlarını bozdu.
From deep. Ooh, solid defense from Mitchell.
Burak'ın topu aldırmaması tüm hücumlarını bozdu onların.
For Utah, they've got five of...
Dışarı çıkacağız. Bir dur Burak.
Hounded by Wright. There's Bogdanovich with the three.
Bojan Bogdanovic yine kaçırdı.
Detroit with a rebound. Rose outside. He puts up a three. Knocks it down from distance. Rose has got fourteen.
In full-on catch-up mode, they're reigning.
on dördüncü sayısı. Fark on bir. E, şu an enerji içeceğim olmasa var ya Burak yorgunluktan gebermiş.
Well, he hasn't put up any points yet in this one. Griffin outside.
Bir, bir gram enerjim kalmamış. Nasıl bu kadar çabuk bitti bilmiyorum.
It's blocked by Gobert.
Gobert inanılmaz bir blok gerçekten.
And it's out of bounds. Pistons able.
Burak dışarıda. Kaç kaç? on bir sayılık fark var. Açarlar ya farkı. yetmiş dört altmış bir on üç on bir sayılık fark on üç şu an. Simulate'lerde çok avantajlıyız çünkü e, Utah oyuncuları Detroit oyuncularından çok daha iyi. Mesela bu gördüğünüz üçlük sokmayan adamların hepsi simulate'de üçlük sokuyorlar. Burak'ın enerjisine bak. O sarı şu an enerji içeceği olmasa Burak'ın enerjisi sarı mı?
So the Jazz five and Bogdanovich are out there on the wings.
İnanılmaz gerçekten ya.
Derrick Favors out there.
With Rudy Gobert to the inside.
Derrick Favors.
Favors' shot is good.
Burak altıncı asistini alıyor.
Yeah, showing a little versus the three ball.
on beş sayılık fark son çeyrek.
In the second half, they've emphasized interior scoring.
Bakalım nasıl olacak.
Here's Hayes.
altmış bir sayıda tutmuşuz adamları ya. Çok güzel.
The rebound by Bogdanovich.
Bogdanovic.
Bogdanovich has got seven rebounds in the game.
Bogdanovic git köşeye. Gobert bir tut.
To the wing, right side.
Bekle. Bir tut.
Yeah, I'm surprised they're winning by this much with double digits.
Hücum faul mü yaptın? Hücum faul yaptı.
That's really your call right
Favors got rebound number ten tonight with that last one.
Yürü Mitchell. Yürü Mitchell. Harika pas Burak'tan.
To the paint.
Mitchell atabilecek mi?
Here's Mitchell.
Ne zaman attı ki?
And he recovers it.
Ne yaptın Mitchell?
Count it.
Yahu kardeşim benim asistimi niye yiyorsun ya?
And the Jazz lead by seventeen.
on ikide üç oynuyor adam.
Trying to find a spark here. Plumlee against Favors. Inside. Hayes. And finished off by Hayes.
Kovalayamadık adamı. Shake oynayalım bir tane.
Come on, guys. Someone has to rotate over.
Gel Mitchell.
Defensively, that's just poor communication.
Outside Mitchell.
Gel Gobert. Hadi Gobert'im.
To the middle. Here's Gobert.
Hadi Gobert kır potayı.
Oh, and Gobert powers it home.
Bu Shake'i çok seviyorum arkadaşlar ya. Shake'in başarılı olma olasılığı çok yüksek.
And just so mobile at his size. Once Gobert sets the screen, he rolls hard to the right spot.
Beni geçecek gibi çok hızlı top sürüyor.
Pass to Wright. Takes a three. Drills it from deep.
Üçlük başarılı. Kimin adamı?
He made the most of that open ball, keeps everyone engaged.
Mitchell'ın adamı.
There's a screen by Favors. And he's going for the oop here.
Allah'a şükür.
Up high and down it goes on the lob.
Bir alley-oop daha yaparsak görevi tamamlıyoruz. sekiz asist oldu.
Great teamwork.
Play. Pass to Griffin. Down low.
Yardıma geldim. Adamı bırakıyorum bilerek.
Now right.
Köşede Mitchell'ın adamı bomboş.
Let's go with a three. And the three-pointer goes.
Mitchell'ın adamı bomboş.
It was just a mystery what the defense was doing.
on üç sayılık fark.
Three and a half minutes into the fourth quarter here. Here's Hayes.
Burak çok iyi savunma. Bir de rebound.
And a missed layup.
Bravo Burak. Tut Mitchell.
Utah's gone oh for two from outside here in the fourth quarter.
Git potaya. Allah rızası için.
Ooh, and he took a hard.
Bro.
Ah.
Come on, baby, shake it off.
on üç sayı. sekiz dakika yirmi bir saniye.
Talk about what that's meant to you and the importance of making your voice heard.
Ah.
Yeah, be a public life, exercising the power of my voice.
Heh, Hayes mi? Fırça yedik bak boşu boşuna.
And as I look to today's players, they have taken that and run with it.
Kapatın orayı.
With the advent of technology and social media, players in all sports and from all over the world understand the power of their voice and are willing to use that to speak out on all types of social issues.
Çok güzel. Allah, topu alamadılar. Topu düşürdüler, topu alamadılar. Bu girmez bu. Girmez. Ben gittim sanki. Bir atsana. Tut Mitchell.
We saw that last year with the N B A.
Bekle, perdeye geldim. Mitchell. Allah Allah.
Oh, oh my!
Yap ya. İşte bunları yap ya.
Throw it down!
Şunları her maç iki üç kere yap ya kardeşim.
And when I think of Mitchell, I think
Excellent duracaktı. Hepsine alışmamız lazım yavaş yavaş.
Hayes with it.
Çok güzel Gobert be.
And Gobert with a block. Six for eleven here in the fourth quarter.
Gobert gel, yanıyorken. Yanıyorken gel oğlum hemen. Gel alo, bunu bir halledelim. Diğer taraftan gelsene. Tamam, ben buradan çıktım. Yürü bakayım.
And he's going for the lob!
Yes.
And Gobert with the stuff.
Yes, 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 yes. Take over'a da bastım.
Nice pass. I mean, putting in work on the interior, gotta love
Üçlük deneyeceğim ya. Vallahi üçlük deneyeceğim. Bizi felakete sürüklese de üçlük deneyeceğim.
Boy, they need something to go to regain some confidence.
Take over'um var.
no question, way too many empty possessions for them.
Bomboş. Beyler bomboş.
And here's Mitchell to the wing on the left.
Burak nefes aldı.
Unloads.
Niye orta mesafeli ya?
And it's good.
B A, there's so much to remember about the late, great Kobe Bryant.
Blake Griffin.
The buzzer beaters, the excellence, uh, the, the dedication and focus he brought to his entire career.
Detroit taraftarından hiç ses çıkmıyor. Bu Detroit taraftarı blok geldi Burak'tan. Evine gittiğinde yapacak işi olmayan Detroit taraftarı.
The thing that's beautiful about Kobe's journey was him starting off as a young man, trying to find his way.
Ya Allah kahretmesin senin gibi basketçiyi ya.
It was just incredible. And I, I think it was just a beautiful story to follow from start to finish.
Setimi kesme yeter. Bak yine setimi kesti. Devam et, devam et.
Uh, what an incredible ambassador for the game.
Burak. Burak Şener.
What an incredible leader in the game of basketball.
yüzde otuza çıktı üçlüğümüz. He, bedavadan asist alırsın.
And he's someone
Derrick Rose. Birebir zorlayacak herhalde. Derrick Rose. Burak iyi savunma yaptık ama biraz uzak kaldık.
Will it go? And he lays it up and in.
Yeter, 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 yeter.
Rose right side.
Bir blok daha geldi.
It's tipped.
O üç blok görevim vardı. Yaptık mı acaba?
Pass to Favors.
Favors bekle. Favors. Gel bakayım Favors. Tamam, buradan geçtim.
Now, Grant, you were involved in a sign and trade deal from...
Burak artık bir görsel şölen yapmak zorunda Utah taraftarına.
Yeah.
Evet,
that's just not right.
He got in that zone, and he has the ability to do it.
yirmi üç sayılık fark var Detroit'te. üç dakika yedi saniye kaldı maçın bitmesine.
Why not? To the left side wing.
Blake Griffin, Burak'ın enerji içeceği olmasa ayakta duracak dermanı kalmamış.
Griffin, left side.
Öyle görünüyor.
Back to right.
Nasıl böyle oldu bilmiyorum. Çok da kasmadık, zorlamadık kendimizi ama süper. Hadi ya abi, topu düşürüyorsunuz.
Over Mitchell. Right with the bucket.
Hepimiz heyecanlanıyoruz fast break'e doğru ama sonra iptal ediyorsunuz herkesi.
Utah has got just one of six threes to go.
Çok sinirlendirdiniz beni. Bir poster daha geliyor sanırım.
There's a minute fifty-four left in the fourth.
Bir
And he gets the bucket.
süt turnikesi.
Carried over to tonight.
Yeah, that's why he's hot.
yirmi altı sayı, beş rebound, on asist.
He's playing with a lot of confidence.
Ah, giremedim araya, tamam.
That's why they're going to him with such precision.
bir dakika kırk dört saniye var. Derrick Rose ortalığı karıştırıyor.
Pass to Bey. Over to the wing. Hey, from beyond the arc.
Güzel savunma Burak'tan. Harika savunma Burak'tan.
Rose can't connect.
Mitchell.
The Jazz on offense.
Mitchell'ım. Güzel çocuğum. Haydi high swing.
They're on a seventeen to seven run.
Haydi high swing.
It's safe to say they have dominated this game.
Bak köşede boş kalacağım. Bana üçlük attır.
The game wasn't even as close as the score says in a great win for the Jazz.
Tamam, senden bir şey olmaz.
Pretty clear who the better team was today. They dominated in just about every phase of this game, Grant.
Artık maç bitme noktasında.
<laughs> B A, it's almost hard to think what didn't go well for them.
Mitchell. Allah Allah Mitchell.
Their plan, their execution, everything was absolutely.
Ancak böyle abi, fark açıldıktan sonra oynar zaten. İlk yarıda dört sayı, ikinci yarıda sekiz sayı. Evet, artık bitiriyoruz. Saygı göstereceğiz rakibe. Onlar bize saygı gösterir mi bilmiyorum ama.
Here's Gobert. He's checked by Plumlee.
yüz bir yetmiş sekiz Detroit'te Utah bu maçı çok rahat bir şekilde kazanıyor.
Back to Gobert.
Tebrikler çocuklar. yirmi altı sayı, beş rebound, on asistle oynadık bugün.
And so it's Utah easily grabbing this one.
Bugün Burak'a tek eksi yazacağımız nokta üçlüklerimizin çok isabetli olmayışıydı.
Boy, this crowd.
yüzde yirmi beş ile oynamamızdı. Son iki maça baktığımız zaman çıtayı arşa çıkarmıştık. Fakat bugün Detroit deplasmanında bayağı düşük bir şut yüzdemiz vardı. Üçlük yüzdemiz vardı. Yoksa A artı oynadık. üç blok bastık.
İki top çaldık. Harika bir performans. Bakalım şöyle bir. Sanki bizim üç blok basma görevimiz de vardı ya. bin üç yüz üç V C. Kazıklayacaklar bizi ama yine. Hemen istatistiklere bakalım. Sponsorlardan gelen paraları alalım. Arka arkaya on birinci galibiyetimiz oldu. Vallahi billahi Favors geldikten sonra o kadar düşük sayı yiyoruz ki anlatamam. Derrick Rose on dokuz sayı. Yazık on ikide iki üçlük. Blake Griffin üçte sıfır. Bey on birde bir. Utah cephesinde Burak on üçte on ikide üç. Ya kardeşim ya nasıl böyle oldun ya? Bakın abi ya. Son maç on birde sekiz, dörtte dört, onda dört. Detroit deplasmanı uğursuz deplasman. üç blok bastık. on asist, beş rebound. Gobert yirmi beş rebound almış. Favors on üç rebound. İkisi otuz sekiz rebound almış. Mitchell altıda sıfır üçlük. Bogdanovic beşte bir üçlük. Aferin beyler. Mike Conley oyunda yokken üçte üç. Yani simulate ederken üçte üç ile oynamış. Pekala. İki takımın da üçlük isabeti berbattı. Böyle bir maçı geride bıraktık. Hemen sponsorlara gelelim. üç alley-oop yaptığımız için, üç alley-oop asist yaptığımız için iki yüz V C. Ay arkadaşlar bu top çalmaymış. Tüh. Ben blok zannediyordum onu. Bilseydim top çalmayı oynardım. Hemen şuraya bir görev daha koyalım. onda yedi tamamlanmış. Bak şunu işaretlemiş olsaydık bu görev de tamamdı. üç top çalmaya da üç blok. Ne var? Bir daha zor yaparız üç bloğu. Burak otuz dört, maç başına otuz dört nokta sıfır sayı ortalamasıyla ligin üçüncüsü. Çok yaklaştık. Geçmek üzereyiz. Son maçlara kırk iki, otuz altı, otuz dört, kırk altı. Çok uzun bir aradan sonra bu on All-Star maçı. Çok çok uzun bir aradan sonra otuz sayının altında kaldık. Yani geçmek için de zorlamadık. bir iki üçlüğümüz zaten geçmiş olsaydı otuz sayının üstüne çıkacaktık. Neyse sorun değil. Ee, rebound yarışında Gobert Antetokounmpo'yu geçti. Farkı açmaya devam ediyor. Asiste LeBron'un düşmesi lazım ya. LeBron James şerefsiz her maç on bir asist yapıyor ya. Top kaybında da Burak dört nokta beş. Top çalmada bir nokta sıfır ile altmış sekizinciyiz. Blokta maç başına hemen hemen bir blok basıyormuşuz ha. elli dokuzuncu sıradayız. Evet. Bir sonraki maçımız Toronto'ya karşı. Toronto Oklahoma maçları olacak. Toronto maçı zor olacak. Oklahoma maçı biraz daha kolay geçeceğini düşünüyoruz. Bakacağız artık. Normal sezonda da artık yavaş yavaş sona doğru geliyoruz ve Batı'nın birincisiyiz. N B A'in en iyi takımıyız şu anda. kırk beş galibiyet, on dokuz mağlubiyet.